Evet, sıradaki paragraf sorumuzda arkadaşlar 29. soruda according to the passage in Africa. Şimdi cevabımız arkadaşlar Adana olacak. Electricity is inaccessible for majority of the population ifadesi paragrafın ilk cümlesinde çoğu Afrika ülkesinde %90'ın üzerindeki nüfusun elektriksiz yaşadığı bilgisi doğrudan geçiyor değerli arkadaşlar. B'de most popular sport'a dokunmamış paragraf. Bu anlamda B bu yüzden cevap olamaz. Have access to modern technology not given doğrudan olmayan bir bilgi arkadaşlar. For their daily needs dediği kısım sıkıntılı. Hani solar enerjiye bağlı olduklarına dair bir bilgi yine bulunamadı. Hospitals and schools zaten yine dokunduğu noktalardan bir tane olsa da lack electricity for a long time ifadesi geleceğe dair bu anlamda yine sıkıntılı bir bilgi arkadaşlar. Cevabımız doğrudan Adana olacak. 30. sorumuzda arkadaşlar şimdi burada cevabımız concluded'dan ötürü Ceyhan olacak. The socket ball can provide an innovative solution to energy needs in Africa. Paragrafın genelinde anlatılan bilgi buydu zaten. Bakın nasıl bir solution, yani enerji need'e nasıl bir ihtiyacı karşılayacak. The socket captures energy from the kick, dribble and throw and stores it for later use. Bakın enerjiyi üretiyor. Sonraki kullanımlar için de bunu bir şekilde ne yapıyor? Store ediyor, yani depoluyor diye düşünüldüğünde oyun oynandıkça, yani top oynandıkça gibi düşünün. Elektrik depolayıp bunu da ileride kullanabilecekleri gibi bir durum söz konusu. Bu doğal olarak bir innovative solution çünkü böyle bir şey yapılmamış. Şurada da Magic Soccer Ball dediği kısımdan da bu çıkartılabilir arkadaşlar. Ceyhan cevabımız olacak. 31. soruda arkadaşlar yazarın amacı ne? Bize aslında Afrika'da yapılan bir yeniliği anlatmaya çalışmıştı ki Bursa bu anlamda çok net cevap olacak. To demonstrate how an innovative idea, bir önceki soruda da söylemiştim. Magic Soccer Ball dediği şey innovative bir idea olduğuna dair bir paragrafta gösterilen işaret haiz aslında. Can address the needs of the African people. Needs dediği de elektrik ihtiyacını karşılayacağı için, belli ihtiyaçları karşılayacağı için bu anlamda hani o ihtiyaçlara bir şekilde karşılık gelebilecek durum olduğunu anlatıyor arkadaşlar. Cevabımız Bursa olacak. Sıradaki sorumuzda arkadaşlar museums diye başladığı 32. soru cevabımız Adana olacak. Often obtain their exhibits either through government protection laws or private collections ifadesi arkadaşlar. If ile başlayan cümle. If the museum is sponsored by the government, ki hükümet bunu yapabildiğini buradan görüyoruz. Then the relics were probably collected under special laws. Bakın law ifadesi burada da geçiyor gördüğünüz gibi. That protect historical treasures related to that country. However, not all museums are sponsored by the government. Bakın bu da ikinci taraf private collection'a gelecek. Sometimes a private collector decides to set up a museum dediği zaman aslında A şıkkı aslında paragrafın şu kadarlık kısmını bizim için özetliyor diyebiliriz arkadaşlar. Bu anlamda 32. sorumuzun cevabı Adana olacak. 33. soruya geldiğimizde arkadaşlar which of the following is true according to the passage, cevabımız Edirne olacak. Song Tengli opened his private museum in Beijing to display Chinese folk art he collected throughout his life. Bakın şimdi açtığı bir şey şurada görünüyor zaten paragraf içerisinde. İçerik olarak da cevabı gösteren yer the museum displays some of the best examples of Chinese folk art he has collected over his lifetime ifadesi doğrudan geçiyor arkadaşlar. Cevabımız bu anlamda Edirne olacak. 34. soruya geldiğimizde cevabımız Ceyhan olacak arkadaşlar. Was deeply committed to preserving China's cultural and Architectural heritage dediği zaman bu güzel bir soru. Ceyhan çıktığı yer ise şuradan gelecek. Şimdi topladığı şeyleri hani göstermişti ya müzesinde. Many of the pieces in the collection, koleksiyondaki birçok parça are actual architectural decorations from old houses and buildings around China's capital. Yani bakın buradaki Çin'in başkentindeki binalardan ve eski evlerden aldığı mimari dekorasyonlar dediğine göre ve gidip oralardan bunları aldığına göre aslında ülkenin bir şekilde mimari ve kültürel mirasını korumaya adamış olduğunu kendini söyleyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız bu anlamda Ceyhan olacak. Sıradaki sorumuzda arkadaşlar speeding ile başladık. Speeding dedikten sonra cevabımız Bursa olacak. Has been a major concern since the introduction of motor vehicles and continues to cause fatalities, particularly in urban areas diyor arkadaşlar. Şimdi bakın, insanların hala kentsel bölgelerde ölmeye devam ettiği ve ciddi bir sorun olduğu bilgisi. Ciddi bir sorun olduğu bilgisi paragrafın başından beri vurgulanıyor ama şurada bir cümle var dikkat ederseniz, özellikle burayı işaret eden. Yet people still die as a result of speeding, especially in build-up areas. Bakın burası. Where the difference is between being hit by a car at 30 miles per hour and 50 miles per hour is often the difference between injury and death demiş arkadaşlar. Hala kentsel bölgelerde insanların öldüğü bilgisini doğrudan buradan alabiliyoruz. Zaten paragrafın dediğim gibi geneli hızla ilgili sorun olduğunu anlattığı için de cevap Bursa olacaktır arkadaşlar. 36. sorumuzda bir çıkarım, yani daha doğrusu bir sonuç çıkarmamız isteniyor. Cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Despite changes in speed limits and technology over the years, ki şuradan itibaren baktığınızda bazı hız sınırlarının arttığını, değiştiğini vesaire görüyorsunuz zaten. Speeding remains a significant threat to public safety, especially in crowded areas dediği bölge de yine aslında biraz önceki sorunun yet'le başlayan cümlenin olduğu noktada arkadaşlar, yine buradaki şu kısma bakarsanız eğer, özellikle build up areas dediği kısma bakarsanız ve devamını da okursanız doğrudan Denizli'nin çıktığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Sıradaki sorumuzda arkadaşlar yazarın temel hedefi, amacı nedir? Ceyhan olacak. To highlight the ongoing issue of speeding and its impact on public safety, doğrudan paragraftan aslında çıkarılabilecek bir genelleme olacaktır. Hız sınırları ile ilgili devam eden sorunlar ve onun kamu güvenliği üzerine olan etkisi değerli arkadaşlar. İnsanların ölmesi vesaire noktasına public safety olarak dokunabiliriz arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olacak. Sıradaki sorumuzda arkadaşlar eski zamanlarda kurtların yok olması ile ilgili bir bilgi arayışındayız arkadaşlar. Cevabımız Edirne olacak. Humans, through farming and protecting their livestock, gradually pushed wolves out of their natural habitats, causing their disappearance in many areas demiş arkadaşlar. Bu nereden çıkıyor derseniz şuradan itibaren insanoğlunun devreye girdiğini görüyorsunuz. But man did come along, farmed the land. Şuraya bakın. Objected to the wolves killing their livestock. Buraya bakın. Sonrasında so gradually drove them out of the homes. Gradually dediği kısım dikkat ederseniz doğrudan geçmiş zaten. Sonrasında causing their disappearance in many areas dediği yerde de zaten bunun doğal sonucu olarak çıkıyor arkadaşlar. Cevabımız Edirne olacak. Sıradaki sorumuzda arkadaşlar ne anlaşılıyor paragraftan, cevabımız Bursa olacak. Wolves are often misunderstood by humans due to myth and legends even though they are social and non-aggressive animals demiş arkadaşlar. Şimdi bakın, Yet'le başlayan cümle. Wolves are totally unlike the image we have of them. Misunderstood by humans dediği şey from legend and language dediği kısımda buraya gönderme yapıyor. For a start, they don't attack humans. Indeed, they do their best to keep out of our way. They are sociable animals living in packs and looking after their young with a fondness. Yani aslına bakarsanız şuradaki bilgiyi de doğrudan buradan çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Doğal olarak cevabımız Bursa olacak. Paragraf genel itibariyle ne ile ilgiliydi arkadaşlar? A şıkkını işaretleyeceğiz cevap olarak. The misconception of wolves in human culture dediği kısım şurada insanların düşüncelerinin aksine davranışlarını gösterdiği yerle ilgili olacak. And describes their nature as a social non-aggressive creature ise devamında zaten they are very sociable animals dediği kısımla ilgili başlıyor arkadaşlar. Paragrafın geneli zaten bundan bahsettiği için de cevabımız Adana olacaktır arkadaşlar. Sıradaki sorumuzda arkadaşlar cevabımız 41. soruda Denizli olacak. Colors affect people because they, niye etkiler insanları? Denizli send chemical vibrations to our nervous system which then directs our body and affects our cell structures demiş arkadaşlar. Şimdi titreşimler gönderdiği bilgiyi şuradan bakarsanız eğer every color affects our cell structure, sending very fine chemical vibrations to our nervous system which regulates our body through pituitary gland dediği kısımdan arkadaşlar doğrudan Denizli'yi çıkarmanız mümkün olacak. Sıradaki sorumuzda one of the reasons why people prefer color therapy is that sebeplerden bir tanesini arıyoruz. Cevabımız arkadaşlar Denizli olacak. Offers an alternative to conventional medicine which some people find unsatisfactory dediği kısım ise and so as people look for alternatives to mainstream conventional medicine which they think unsatisfactory ki dediği kısım burada geçiyor. And seek new ways of making themselves well, they have turned to color therapy dediği şeyde color therapy'ye dönme noktalarından ya da sebeplerinden bir tanesi olarak verilmiş, cevabımız Denizli olacak. Sıradaki sorumuzda why does the author refer to colors as energy sources dediği zaman arkadaşlar cevabımız Edirne olacak. To explain how colors transmit energy vibrations that affect the nervous system and promote physical and mental well-being dediği kısım arkadaşlar nereden başlıyor diye bakarsak eğer they have turned to şuradaki kısım aslında a way of restoring our individual states of optimum well-being and restoring an appropriate physical and mental balance dediği kısmı da doğrudan buradan çıkartabiliriz arkadaşlar. Cevabımız Edirne olacak. Sıradaki sorumuzda arkadaşlar şimdi Profesör Lee'ye günaydın diyor. Şimdi session ben bu sunum başlamadan önce sunumun yapısıyla ilgili bir üzerinden geçsek iyi olacağını düşünüyorum diyor. Ne diyorsa exactly I start by defining the key concept, yani kilit noktaları açıklayarak başlayacağım. Özellikle son gelişmelere hani dijital okuryazarlık anlamında üniversite öğrencileri arasında, ondan sonrasında senin kısmına geçeceğim. Hani bu empirical validation dedi, yani doğrulama sunmak amaçlı. O da diyor ki mükemmel, ben de kendi kısmımda iki tane vaka çalışması sunacağım. Metodoloji ve hani anahtar bulguları anlatacağım. Böylelikle bitecek diyor. Şimdi yapı nedir o zaman, bunu bulmamız gerekiyor. Actually, I think we should cancel the presentation. Hayır, bu kadar içerik konuşulan bir yerde iptal olmaz. Absolutely, I was just review. Absolutely dediği şey göz üzerinden geçelime cevaben. I was just reviewing the slides. Slide'ların üzerinden geçiyorum. I believe we agreed on you would introduce the theory and I would handle the case studies. Arkadaşlar doğrudan dağılımı Bursa'da görebiliyoruz. Geri kalanını okuduğunuz zaman case study ve Teorik bilgi ve vaka çalışmalarını birbirleri arasında bir şekilde paslaştıklarını zaten devamında okumuştuk. Cevap doğrudan Bursa olacaktır. Sıradaki sorumuzda arkadaşlar, biliyorsun demiş, klasik müzik dinleyerek uyumaya başladım bu sıralar ve çok şaşırtıcı. Hemen çok çabuk uykuya dalabiliyorum ve daha kendimi zinde hissederek uyanıyorum diyor. Gerçekten mi? Hani ben ise şöyle bir şey duydum diyor. It can actually disturb your deep sleep, yani derin uykuyu rahatsız edebilir. Sen fark etmesen de sürekli arka plan müziği olursa bu ne olur? Beynin tamamen dinlenmesini engelleyebilir diyor. Seni anlıyorum ama hani müzik ve sese bağlı bu diyor. Hani yumuşak, daha böyle yavaş tempo müzikler, işte Chopin'in müzikleri gibi falan diyor. Onlar ne yapabilir? Rahatlamayı da promote edebilir, iyileştire ya da yükseltebilir demeye çalışıyor. Sonrasında that's why I use a sleep timer. Yani uyku zamanlayıcısını bu yüzden kullanıyorum. Hangi yüzden buraya bağlanacağız? Ve 30 dakika içerisinde müzik yok oluyor. Bu şekilde hani kendimi gece çok da rahatsız hissetmiyorum falan demeye çalışıyor. Sleep timer dedi, o zaman burada bir zaman kısıtlaması yapıyor musun yapmıyor musun onu anlatacak gibi geliyor bana. That reminds me I need to buy a new set of headphones for my morning runs. Yani sabah koşuları için bir kulaklık alacağım falan. Actually, I recently switched to drinking herbal tea before bed. Burada müzik konuşuluyor. Bu bitkisel ilaç diyor, olmaz. Speaking of that, have you seen the latest documentary on classical composers? Belgesele geçti, olmaz. By the way, I have been thinking about equipping my living room with a new sound system. JBL yine olmadı. Hani odaya ses sistemi yüklemekle ne ilgisi olabilir? True. Bu buraya gönderme. But what about the risk of your brain staying too active because of the melodies? Bakın ya beyni çok aktif kalırsa melodilerden kaynaklı. Bu yüzden işte uyku zamanlayıcısı kullanıyorum. Gayet isabetli. Some studies suggest that even gentle music can cause micro arousals during the night. Gentle music dediği de şuradaki soft, slow tempo müziğe gönderme yapıyor. Edirne çok net, düz bir cevap oldu arkadaşlar. Evet, sıradaki sorumuza bakacak olursak arkadaşlar, Doktor Harris demiş bu işte ne diyorduk ona ya? Son nesil işte ama struggles more with education than previous generations. Hani bu son nesil eski nesillere kıyasla eğitimde daha çok sıkıntı yaşıyor. Ne düşünüyorsun? Kısmen katılıyorum. Bu jenerasyon arkadaşlar çok eşsiz zorluklarla karşılaşıyorlar. Teknolojiyle çevrelenmişler. Çok ciddi ani, daha doğrusu dikkat dağınıklıkları yapıyor ve bu da onların derin odaklanmasını zorlaştırıyor gibi bilgiler var. Sonrasında not very much diye dürüst olmak gerekirse çok da değil demeye çalışıyor şimdi burada. Nedir çok da değil dedi. Burada gazeteci ne soruyor acaba? Gen Z students expect more. Şimdi bakın, daha interact, daha böyle hani elle tutulabilir aktiviteler, tecrübeler istiyor bu nesil diyor arkadaşlar. Simple listening to a lecture or reading from a textbook. Oturup bir dersi dinlemek ya da bir text kitabından bir şeyler okumak onları çok fazla işin içerisine katmıyor diyor. O zaman özetle onlar proje tabanlı eğitime, işte işbirlikçi eğitime, teknoloji entegrasyonlu derslere daha çok ne diyelim adapte olabiliyor olabildiklerini söylüyorsunuz diyor. Burada bir kıyaslama durumu yine söz konusu olacak gibi geliyor bana. Çünkü onların bu jenerasyonun, son jenerasyonun neye eğitsel anlamda eğilimi olduğunu anlatan bir bilgiyi nasıl alacağız bakacağız. Do you think Gen Z's interest in environmental issues? Environmental issues konu dışı arkadaşlar. Can you tell us more about the economic challenges Gen Z faces? Arkadaşlar, şimdi burada ekonomik zorluklarla ilgili paragraf içerisinde hiçbir şey geçmedi. <clears throat> O zaman B'yi de bu anlamda bulmamız çok mümkün değil. What advice would you give to Gen Z students who are planning to study abroad? Yine konu dışı, eğitsel olsa da konu dışı. Çünkü yurt dışına gidecek olan kişilerle ilgili herhangi bir bilgi vermiyor burada. Denizli'ye geldiğimizde ise arkadaşlar, do you think traditional teaching methods are still effective for them? Buradaki effective for them dediği arkadaşlar, işte bu Z kuşağı için özellikle geleneksel eğitim metotları etkili mi demeye çalışıyor. O da diyor ki dürüst olmak gerekirse çok da değil. Onlar gelenekselin dışında daha interaktif, daha elle tutulur deneyimler yaşamak istiyorlar gibi bir bilgi söz konusu. Doğal olarak Denizli cevap olacaktır. Sıradaki sorumuzda arkadaşlar, öğretmen ve danışman konuşuyor. YDT sınavı var, bir ay kaldı. Çeviri sorularıyla, özellikle İngilizceden Türkçe çeviri sorularıyla zorluk yaşıyorum ve aynı zamanda okuma anlama sorularında da zorluk yaşıyorum. Ne önerirsiniz? O da diyor ki çeviri için hem kelime hem de cümle yapılarını anlayabilecek kabiliyetin üzerine yoğunlaş. Reading soruları için diyor hani metni bir taramayı düşün, ana fikirleri almak için detaylı okumadan önce bu senin hani zaman kazanmana da yardımcı olacaktır diyor. Öğrenci ne diyorsa o da diyor ki kesinlikle advisor, definitely. It's important to keep a routine. Yani bir rutin olarak çalışmak ya da bir rutine bağlanmak çok önemli. Biraz dinlenmen gerekiyor, su içmen gerekiyor, bazı hafif egzersizler yapman gerekiyor ve anksiyeteni bir şekilde yönetmen gerekiyor. Aynı zamanda molalar ver diyor çalışırken. 45-50 dakika çalış, 10 dakika mola ver ve böylelikle odak noktanı resetlemiş olursun falan diyor. O da teşekkür ediyor tavsiyeleri için. Şimdi biz burada neye definitely dedik ve rutin tutma vesaire bununla ilgili ne soruldu ya da ne istendi ki böyle bir bilgi geldi. Diyor ki A'da çeviri ve okuma anlama soruları YDT için o kadar da önemli değil, hadi oradan. Aslında diyor reading tekniklerini pratik etmek çok da yardımcı olmayacak diyor. Öğrenci böyle derse adamı döverler he. Ceyhan'da that makes sense, mantıklı geliyor diyor. Hani burada verilen tavsiyeler. Çalışıyorum fakat hala telaşlıyım. Sınav stresiyle ilgili herhangi bir yapabileceğim, bunu yönetmekle ilgili yapabileceğim bir ipucu var mı? Kesinlikle. Rutin tut, dinlen, su iç, egzersiz yap, bunların hepsi aslında tip arkadaşlar. Ceyhan güzel. O da Deniz'de diyor ki hani çeviri sorularını görmezden geleyim. Yani çok zor falan olmadı. Bu da diyor, burada da diyor ki hani bazı testleri böyle zamanlı test yapmayı, zaman sınırı koyup test yapmayı durdurmam gerekiyor. Belki de vesaire rastgele konular çalışmam gerekiyor falan. D ve E'yi dikkate almadık. Ceyhan cevabımız olacak arkadaşlar. Sıradaki sorumuzda arkadaşlar son zamanlarda tarihi dizilerden bahsediyor. Gördüğüm ne kadar çok. Gerçekten bazıları eğlendirici ama not sure how accurate, yani ne kadar gerçeği yansıtıyor bilmiyorum diyor. O da emin ben fikrim seninle. O zamanın atmosferini verseler dahi olayları, karakterleri falan hani sırf hikayeyi daha heyecan verici yapmak için değiştirebiliyorlar diyor. Sonra true diyor. Yani doğru. Prosedürler, ha pardon, prosedür nereden çıkmış? Bu yönetmenler bazen Seyircileri etkilemeye daha fazla dikkat ediyorlar. Hani tarihi gerçeklere uymaktansa seyirciyi etkilemeyi daha çok tercih ediyorlar. Doğal olarak bu da hani tarihçilerle çalışmak daha iyi bir iş olacaktır falan filan. Peki buradaki true ne? Bir ona dokunmamız gerekiyor gibi. A'ya bakalım, exactly bu buraya gönderme yapıyor. I was watching ya 15. Yüzyılla ilgili bir İtalya'sını izliyordum. Modern dil kullanıldığını gördüm ve hani o döneme uymayan kıyafetler olduğunu gördüm. O da diyor ki doğru. Yönetmenler bazen işte seyirciyi etkilemeyi daha çok dikkate alıyorlar diyor. Bu anlamda Adana fena değil aslında. I don't mind if they change everything completely. Benim için sakıncası yok. Olmaz ki dürüst olmak gerekirse historic, yani tarihi diziler gerçekleri anlatmaya hedeflemeli zaten. Hani anlamlı. Yani gerçekleri anlatmayı denememeli. Sadece fantazi olmalı derseniz konu direkt sapıyor zaten. Bence animasyon şovları hayır. Hiç izlemedim diyorsanız şuradaki konuşmaya niye hani fikir sahibi oldunuz, o da anlamsız olur. Doğrudan cevabımız Adana olacak arkadaşlar bu sebeplerden. 49. Soruda arkadaşlar. Şimdi while kelimesi önemli. A significant number of Francis Ford Coppola's films are critically acclaimed for their innovative storytelling. Several others have been relatively overlooked by mainstream audiences demiş. Şimdi burada arkadaşlar A şıkkına baktığımda Francis Ford Coppola has earned a reputation for his groundbreaking storytelling. Şimdi filmlerinden hiç bahsetmemiş. Bu bir sorun. Geçtim. Although Coppola dedikten sonra is praised for pushing the boundaries of narrative techniques in cinema, filmlerden bahsetmiş. Certain films dediği zaman şuradaki filmlerin miktarını tutturamadığı için yine olmadı. Ceyhan'a geldim. Although ile başladı. While olur. Many of Francis Ford Coppola's films are widely praised for their groundbreaking storytelling. Many of dediği significant number'a gönderme yapmış. Wildly dediği critically'e gönderme yapmış. A groundbreaking storytelling dediği de innovative storytelling'e gönderme yapmış. Burası okey. Some have remained largely unnoticed. Several others have been relatively overlooked by mainstream audiences dediği de doğrudan burada miktar açısından da gelmiş. Cevap doğrudan Ceyhan olacak arkadaşlar. Denizli ve Edirne'de storytelling'e herhangi bir dokunma ya da gönderme olmadığı için cevap Ceyhan olarak kalır arkadaşlar. Sıradaki sorumuzda arkadaşlar 50. soruda. Şimdi diyor ki even though Timur's forces were initially outnumbered, fazla sayıda olmalarına rağmen onların stratejik planlaması iyi bir birinci Beyazıt'a karşı iyi bir zafer elde etmelerine yol açtı Ankara Savaşı'nda diye başlamış cümle. Şimdi bu açıdan baktığımızda arkadaşlar A şıkkında despite being initially outnumbered, despite dediği even though, outnumbered dediği doğrudan gelmiş, initially dediği doğrudan gelmiş. Timur's forces achieved the decisive victory dediği şey zaten şurada olmuş. Over Beyazıt bilmem bir şey 1402, buralar zaten birebir bilgi. Due to nereden çıktı derseniz şuradaki lead to fiilinden çıkmış arkadaşlar. Sebep ifade ediyor. Adana %100 eşleşmeyle doğru cevap olur gibi görünüyor. Peki Bursa'da sorunumuz ne? It was not sheer numbers but careful preparation. Sayı ile ilgili değil gibi bir durum söz konusu. Burada bu bilgi yukarıda doğrulanamadı. Ceyhan'daki durum nedir derseniz Timur's Triumph over Bayezid I in 1402 was less a matter of military strength. Less a matter of military strength dediği şeyi kaldırdık. Denizli'ye geldiğimizde arkadaşlar, bu sondaki surprising outcome kısmı, yani sonuç çok şaşırtıcı olduğu kısmı yukarıyla eşleşmiyor. Edirne ise çok genel bir bilgi vermiş arkadaşlar. 1402 Ankara Savaşı ile ilgili şunu, stratejinin nasıl iyi işlendiğini gösterdi falan dediği için cevap olamadığı için doğrudan Adana'yı işaretleyebilirsiniz. Sıradaki sorumuzda arkadaşlar, Berlin Wall was constructed to prevent mass emigration from East to West Germany, ultimately intensifying Cold War tensions and symbolizing global ideological divisions demiş arkadaşlar. Şimdi Berlin Duvarı'nın inşa etme nedeni anlatılıyor sanki, doğudan batıya göçü durdurmak ve bu da soğuk savaş gerilimlerini artırıyor ve aynı zamanda küresel anlamda ideolojik bölünmeleri de sembolize ediyor diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. A şıkkında in an effort to curb demiş arkadaşlar. The mass migration from east to west dediği şey curb değil prevent demeniz gerekiyordu arkadaşlar. Şimdi burada bir kalk, bu curb control demektir çünkü. B şıkkına geldiğim zaman arkadaşlar, by building the Berlin Wall, East Germany aimed to prevent large scale emigration unintentionally. Unintentionally kısmını soru işareti koydum, kaldırdım. C şıkkında construction of the Berlin Wall not only halted significant migration to West Germany but also, not only but also zaten bir sorun burada bence. Aynı zamanda halted, durdurdu. Amaç durdurmak, durdurup durdurmadığını bilmiyoruz. Denizli'ye geldiğimde erected to stop the flow of citizens for leaving East Germany. Yani burada göçü durdurmak için demek yerine doğudan ayrılmayı durdurmak için gibi. Came to symbolize the Cold War tensions and reflected broader ideological gap throughout the world. İkinci taraf uyuyor ama şu kısım yine sorunlu arkadaşlar, öyle görünüyor. Prevent demesi gerekiyor. The Berlin was built to stop the large scale from East to, tamam. Bu Edirne'nin bu kısmında sorun yok. Further heightening. Şimdi bu further heightening dediği kısmın Denizli'de olmadığını görüyoruz. Aslında temel sebeplerden biri de bu Denizli'nin olmaması nedeni. Ultimately intensifying diyor ya, bu olmadığı için doğrudan Edirne'de geçtiği için doğrudan cevap olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü devamı da aynı şekilde yukarıda verildiği gibi verilmiş. Edirne doğrudan cevap olur arkadaşlar. 52. soruda commissioned by Emperor Shah Jahan in the memory of his wife Mumtaz Mahal, the Taj Mahal faced significant architectural and logistical changes during its lengthy construction demiş arkadaşlar. Şimdi bir A'ya bakalım ne anlatıyor. Constructed at Emperor Shah Jahan's command. Tamam, commissioned by dediği kısma gönderme yapıyor. In honor of his wife Mumtaz Mahal dediği şey memory of his wife'la aynı şekilde. The Taj Mahal's building process dediği şey şu kısımdan geçiyor olsa gerek. Involved substantial architectural and logistical obstacles dediği şey şurası. Görüntü itibariyle significant'la gelmiş burada substantial olarak. Throughout its extended construction. Bakın şurada building process'i nitelememişti ya hani lengthy construction için. Extended construction olarak o şekilde onu da nitelediğini görüyoruz. Adana <clears throat> <clears throat> Pardon arkadaşlar. Adana %100 eşleşme sağlıyor gibi görünüyor. Bursa'da şuradaki not in design but in construction kısmı sorunlu arkadaşlar. Ceyhan'da had to endure bir zorunluluğumuz söz konusu olmadığı için gitti. Denizli'de resulted in kelimesinden ötürü gidiyor arkadaşlar. Edirne'de ise doğrudan bir although ile başlangıç görüyoruz ama yukarıda bir zıtlık olmadığını görüyoruz. Bu noktada Edirne'de bu anlamda gider arkadaşlar. Cevabımız doğrudan Adana olur. Sıradaki sorumuzda arkadaşlar, origami beyond being just a paper folding art in Japanese culture dedikten sonra represents deep philosophical values such as aesthetics and patience and is widely used for education and therapy demiş arkadaşlar. Şimdi in Japanese culture, peki origami transcends its identity as it transcends in its identity, yani kökenini aldığı nokta burada şimdi kültürden bahsettik vesaire ama bu transcends ifadesinin yukarıda olmadığını görebilirsiniz. Beyond mere paper folding in Japanese culture şurası arkadaşlar. Origami embodies içerir, represents'e gönderme yapıyor. Profound philosophical values, deep philosophical values, like such as aesthetics and patience, and while extensively serving for educational and therapeutic purposes dediği de extensively wide olarak gelmiş. Devamı da aynı şekilde gelmiş. Arkadaşlar, Bursa neredeyse %100 eşleşme olarak geliyor. Ceyhan'da finds application in learning kısmı soru işareti. Denizli'de meaningful ideas kısmı soru işareti. Edirne'de ise often seen simply as often seen dediğiniz kısım burada yukarıda geçmeyen bir bilgi aslında. Paper folding olarak görülür demiyor yukarıda. Bu nedenle Edirne'yi de bu şekilde işaretleyemezsiniz. Cevap Bursa olur. Sıradaki sorumuzda arkadaşlar, arkadaşınız ciddi bir kaza yapıyor. Bilinci yok birkaç gün boyunca. Herkes çok telaşlı. Bir hemşire geliyor, sizi sonunda uyandığına dair bilgi veriyor ve tedaviye de yanıt verdiğini söylüyor. Siz artık rahatlamış bir şekilde ne dersiniz? Bu kadar uzun zaman alması, uyanması hayal kırıklığı yaratıcı olmaz. Uyanmasa daha iyi olurdu olmaz. Uyansa da uyanmasa da fark etmez. Hayat devam ediyor olmaz. Yani pozitif cevap vermesine ve sonunda uyandığına çok memnun oldum. Denizli artık cevap olur diye düşünüyorum. Uyandığına göre artık yasal sorunları konuşabiliriz. Tabii ki olmaz. Denizli cevap olacaktır arkadaşlar.